Bak bak bak, laflara bak. Yoksa senin sevgilin falan mı var? Ha? Sen çok değiştin çünkü. Ona mı yediriyorsun paraları?
Ben bir Furkan'a bakayım.
Anneciğim geldik.
Tabii o verdirtmiyor değil mi annene para? Ama kim o kadın peki?
Sevgilim falan yok. Ama olmasını istediğim biri var. Ama senin zannettiğin, anladığın biri gibi değil. Bambaşka biri.
Sevgilinin olmasını istediğin kadın. Kimmiş o bambaşka biri?